Başarılı oyuncu Ahmet Kural, dün akşam dört yıldır aşk yaşadığı avukat Çağla Gizem Şahin ile nikah masasına oturdu. Çiftin düğününe ünlü isimler katılırken yakın arkadaşı Murat Cemcir ve Kardeş Payı'nda birlikte rol aldığı Seda Bakan'ın katılmaması dikkat çekti. Çalgı Çengi, İşler Güçler, Kardeş Payı gibi birçok yapımda birlikte rol alan ünlü isimlerin düğüne katılmamasının yanı sıra sosyal medya hesaplarından hiçbir paylaşım yapmamaları da takipçilerinin dikkatinden çekmedi. Sessizliklerini koruyan iki ünlü ismin Kural'la küs olduğu ileri sürüldü. Yıllar içinde arkadaşlık bağları zayıflayan Murat Cemcir ile Ahmet Kural'ın bir dönem küs olduğu ileri sürülmüş ancak Cemcir, iddiayı yalanlamıştı.